Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evimize, kanalımıza, kahvaltı soframıza, bacılarım, kardeşlerim.
Kahvaltı, kahvaltı.
Kahva, kayfelti.
Bazlamayı niye koydun kız?
Ya ben ekmek almam diye kızdır dedim, üç dört parça ekmek varmış. Herkese günaydın, herkese hayırlı sabahlar. Hayırlı sabahlarınız olsun. Kahvaltılarınızı yaptım.
Hayırlı cumalarınız olsun.
<clears throat> Diyeceğim de kahvaltılarınızı yaptınız mı? Kahvaltı yapanlara afiyet bal şeker olsun. İşe giden bacılarımıza, kardeşlerimize, çoluğumuza, çocuğumuza Rabbim ekmek kapıları açmayı nasip etsin inşallah.
Hayırlı işleri olsun diye.
Hayırlı işler olsun, bol kazançları olsun inşallah.
Buyur efendim.
Teşekkür ederim. Ay.
Allah ya.
Bugün günlerden cuma, hayırlı cumalar. Hayırlı cumalarımız olur, hayırlı ve nurlu cumalarımız olur.
Yarın oruç.
Yarın Ramazan-ı Şerifimizin birincisi günü. Bugün safra kalkacak. Bugün ne güzel gün. Ramazan şey yani demedim de arifesi. Hem de cuma.
Ee,
Bugün çok çok mübarek gün bacılarım, kardeşlerim. Hayırlı Ramazanlarımız olsun. Bugün şey kalkacak safra. Yarın orucuk. Hayırlı oruçlarımız olur. Hayırlı Ramazanlarımız olur inşallah.
İnşallah, inşallah.
Biz de vallahi sabahleyin kalktık. Hüseyin Usta ahıra gitti. Ben de Esra'yı okula gönderdim. Hani gönderdim dedim.
Hüseyin Usta ahıra gitti diyor. Hüseyin Usta'yı salıyorsun ahıra.
Yarın işler açıldı mı desen gideceğim ondan sonra.
Arkadaş.
Ben gireceğim canım.
Tamam gireceğim de bana, bana ineği sattırmadın.
Ben de anca döndürüyorum.
Ondan sonra ben kendim kendim göreceğim, kendim bakacağım diye.
Sattırmam. İyi haydi.
Bir tane ahıra girmiyorum.
Yalan bacılarım bak ineğin nasıl ahıra giriyor. Ee, makineye ben Hüseyin olmayınca takıyorum da. Şimdi buna sırt sürttüğüme siz bakmayın. Bir tane ineğimiz var. Sağlar ineğimiz, bir de şiramız, bir de tanamız. Şimdi Hüseyin Usta daha sezon açılmadı, işe gitmedi, işte çalışmıyor. Ben ahıra gitsem Esra'nın kim saçını daracak? Ben o yüzden Hüseyin Usta'yı salıyorum ama sadece şey yapıyor, süt sağımını yapıyor. Bir de getiriyor kazanla sütü şuraya koyuyor. Sütçü alıp gidiyor. Onun kazanını ben temizliyorum, borularını ben temizliyorum, hortumlarını ben temizliyorum, altını ben temizliyorum, temizliğini ben yapıyorum. Bunun öyle sıdalandıran bakmayın siz vallahi. Sadece bu sağmasını yapar. Ama yarın işler açıldı da çalışmaya gittim mi diye mecburum o zaman gitmeye.
Vallahi ya. Mecbursun. He?
O zaman her taraf yaz olur. Ömrümüz varsa yeşillikler aç, çıkar, ağaçlar çiçek açar. Civir civir kuşlar öter, kuş sesi, su sesi, huzur sesi diyen gibi.
İnek sesi.
Yani inek sesi, tana sesi,
Ondan sonra haydi ahıra özlem.
<clears throat> yani tavuk sesi diyen gibi erkenden kalkarım, çocuğumu ahçıya gönderirim okula. Ondan sonra girerim ineğimi sağarım, sütçüye sütümü veririm. Görülecek işimizi görürük.
Bu, bu on tane, on tane yem söyledim sütçüye.
Ha?
Hala bu ay süt parası hiç gelmez.
Hiç. Ee, altıda beşte bir mi geldiydi?
Vallahi. Hı?
Beş, altı mı? Bir inekten ne süt parası gelecek ya?
Onu, onu, onu kestiler ya.
Ne zaman?
Bu şimdi bu onki süt parasından kestiler.
Bunun içinden. On tane yem kaç lirada?
Yine altı milyar eder.
Boşu bile kalırdı daha.
Bir tane süt de altı milyar anca gelir.
O da şey de yani annesine anlatacağım biz anca e, sütümüzü, yoğurdumuzu, çökeleğimizi diyen gibi e, çoluğumuz, çocuğumuz sütünü, yoğurdunu yiyor, içiyor.
Başa baş tek gelir ya. A, a, yediğiniz süt, yoğurt kârınız.
Aynen. Bunu Arbin'e vereceğim zaten. Arbin'in yok herhalde. Yaşar'ın geldiği gün verdiydim. O çocuk süt içiyor. Özlem süt içiyor. Ondan sonra Fulya'nın evine veriyor, o yoğurt çalıyor. Bu yana bizim eve yoğurt çalmıyor. Sen şekerini de diyeceğim.
Diye yanında.
Bugün diyorum benim son kahvaltım Hüseyin Usta'yla.
Şeker attın mı yoksa sen buna?
Birini attım sanıyorum ben. Hangisini attım ki?
Abo!
Ona mı atmışsın? Akşam da misafirimiz vardı bacılarım. Akşam Ayşe İltim vardı, gelini vardı. Ondan sonra Serpil ablam vardı. Eniştem vardı. Ayşe kızım geldi. Ayşe kızımı ben getirttim. Fulya kızım gelecekti. Onda misafiri geldiği için Ayşe kızımı getirttim babasına.
Misafirleri avladı gitti de.
E, misafirlerimizi ağırladı, yudu, yıkadı. Benim aldığım, alışveriş ettiğim ötebelleri yilli yerine yilleştirdi. Özlem Ali'ye de hiç getirmemiş. <coughs> Geri misafirlerimiz giderken babası götürdü, gitti, koydu, geldi geri. Gece de diyorum ya doldu, gündüz de doldu. Buraya da akşam pişirmişmiş.
Böyle iyi oluyor ya, ben alacağım bundan ya.
He? Bismillahirrahmanirrahim.
İyice iyilikten yiyilik ya.
Buraya.
He?
Gidelim hamurları.
Niye yağmurlayacak? Yarın, yarın kahvelerine hep kapalı olur.
Herkes bir ay kapalı olur iyi.
Devamlı evdeyim ben gayrı.
Oğul. Şöyle da zoba yakayım orada yat. Olmaz mı? Ya şu kanepenin üstünü düzeltirim, süpürürüm orada, orada yatan.
Ben burada yatarım.
<coughs> Bu kuvveti var ya bacılarım sabahına oldu mu ya böyle sesimi gıcır gıcır çıkarmıyor.
Sucuk iyiymiş Hüseyin.
O kasap iyi yapar.
O şey değil herhalde, şen kasap değil o. Ama parası da iyiymiş. Bacılarım Allah şu hayırlı mübarek gün diyorum ya, Ramazan geldi dayandı mesela. Hani bir ben değil hepimiz evimizde barkımızda ne varsa ne yoksa yağlı yavan pişirecek, orucumuzu tutacak, ibadetimizi edecek diyen gibi. Hüseyin Usta dün sucuk sordu Gulaş'ta. altı yüz elli dedi kilosuna.
Hmm.
Bir milyarlık aldık yok, şöyle bir tane yuvarlak bir şey gitmiş.
Ne olacak ki sana? Bir milyara bir, bir, bir kovan mı verecek?
<laughs> Ee, sen şey ölmez o güne varırsak sözümüz sağlığa kurban ne kesebilirsek,
Ben ne anla, yani ben bu işten bir şey anlamam. Ne biliyor musun?
kurban ne kesebilirsek
Malımı gel al dedin mi diye mesela koca ineğe yetmiş seksen bin liraya almaya kalkıyorlar.
kurbanda üç yüz lira diyorlardı.
Yok. Şimdi bir inekten ortalama üç yüz kilo, üç yüz elli kilo et çıkar.
Çıkar.
üç yüz kilo et çıksın, sucuğun kilosu altı yüz elli bin lira. Ne eder biliyor musun? iki yüz milyarı geçiyor.
İnek geçiyor iki yüz milyarı.
Ha. Yani ben nasıl oluyor bu iş ya? Canlı malına seksen lira veriyor. Sucuğa bastın mı?
Tanasına beraber, tanasına beraber yüz lira zor diyor.
He? He.
Ki malı, malı mal dedim her şey öyle olur. Mesela önce yetmiş seksen lira boş inek, hamile yani buzalacı olmayan inek. Yarın oruç bayramı çıksın, bayrama kırk gün elli gün kala bir bak. yüz elli iki yüz milyar nasıl?
yüz elli bin lira.
İşte nem açılsa diyorum ben de diyorum kendimizi alalım diyor. Benim konuşmam mantıklı işte. Çocuklarla kendin al kendin kes. Şimdi mesela kurbanda alsam nereden baksan yüz elli geçer.
Geçer.
Geçer. Şimdi alırsan bile işleri açılınca yetmiş beş seksen liraya alırlar.
Şimdiden diyorum alsak bağlasak da kurbana hisse mi doldursak? Öyle kurbana daha üç ay var.
Ee, daha her şeyimize var diyorum ben sana, sen bana kızıyorsun.
Tamam. üç ay var. üç ay, üç ay daha şey edilecek.
<coughs>
Hislenecek.
Bakacağım. Hisse zaten kendimiz doldururuz.
üç ayda nereden baksan yirmi torba yirmi euro. O zaten on beş milyar eder.
Ee, Öyle bir yerde bir video kalacak.
Kaldım gittim, daha kalacağım diyor.
Değerli izleyicilerimiz, bugün de evimize, barkımıza ansızın haber vermeden bir gelenliğim olursa <clears throat> evdeyim, yer olmazsa anneme gideceğim. Annemin sobasını çırpacak. Orada da inşallah sizlere videolarını çekerim. İlerleyen saatlerde görüşelim o zaman.
Ben kapatayım mı o zaman?
Kapat. Yani annemgile gidersem orada soba videosunu çekerim. Gitmezsem evde ne yaparsak gayrı, ne çekersek izlersiniz. Değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim. Biz annemin sobasını çırptık. Ablam daha doğrusu benim geldiğimde çırpmışmış. Ben de boruları sildim. Ablamla sobayı kurduk. Evlerini çektirdim. Şimdi de şöyle kapısının arkasını siliyorum annemin.
Şöyle şu fayansını da sileyim. Buraya herhalde yağ olmuş, az batmış. Şuraya şunu koyayım. Şöyle şuraya şunu koyayım, acıcık yağ var tabanında herhalde. Şu da samırsağı. Şöyle kapının arkasını sileyim. Elimizden geldiği kadar vallahi yaptık. Belleyip duruyor. Sobam çırpılacak, sobam çırpılacak. Geldik, gördük, tuttuk. Atacağım. İki tane de tek kişilik mi alacağım, çift kişilik mi?
Baza.
Eyvallah.
Tek alacağım diyor.
Tek mi alacağım? Bura boş mu dursun? Ben de şuraya koy diyeceğim. Olmaz mı bura?
Bazayı.
Hatta iyi dedi. Bir...
Babamın niye?
Gerçi babamınkini bırak koyalım.
Babamınkini bura koysun ki ara kanepeden şey olur, o dar olur.
Hmm.
Üstünde yiyeceğiz pikenen örter.
Dar olmaz anam, geniş olur.
Yo diyorum hani iyi olur babama. Annem sanki gelin kız mı ev süsleyecek. Nerede sıcak buldu orada yatacaklar. Biz de ablam sobayı çırpmış. Benim geldiğimde annemle çırpıyordu. Ablamla kurduk annemle. <laughs>
Ama aşırın pilavına döner.
Annemin üstüne de borular döndü. <laughs> Ablam canlar.
Ama şunu asıl dedi. Asılınca da döndü.
Kim, kim vurdu bana diyor da. Annem asıl dedi. Ondan sonra da döndü borular. Boruları sildik, sobayı taktık. Ben de bir ev süpürdüm. Babam da çay demledi. Annem de herse pişirmişim Süleyman'la geldiğinde. Herse yiyor biz. Gelin siz de herse yiyin. Tepsi yiyor.
Çay, çay faslına geçtik.
He, çay faslına geçtik.
Ya bugün işte yarın oruç zaten.
Yarın orucuk. Allah nasip ederse gece de şeye kalkacak. İlliye.
Sabra.
He, ben illik dedim. Akşamda misafirimiz vardı.
Sen her sene bir şey.
Kim var?
Ben.
Ablam.
Çek kız. Bizi de çek.
Ablam.
Vallahi biz de acıktık. Benim şekerim düştü. Bunları beklemedim. Her vardı onu kızdırdım. Onu da ekmeğiyle getirdiler. Biz onu yiyoruz.
Aşırın pilavına döner.
Evvel bu her şey tandıra vururlar.
Kız, telefonu niye bir aydınlıyor bir kere şey diyor.
Şeyden. Peceden.
Bir karanlık oluyor.
Peceden oluyor. Baba kim?
Evet.
Galatasaraylı.
Alacalar şimdi.
Onu nasıl pilav yiyor maşallah o adam. Ben bir izledim de.
Bir pilav, bir de domates, doğru, kuru, kuru soğan.
Salata. Salata.
Ekmeği de çırpı veriyor ya.
Çoban salatası işte.
Annem de geçen şey giymiş pembe çorap, bir de kara. Bir de lastikleri dayan. Ama iyi adam.
Ama nasıl iyi konuşuyor.
Güldürüyor he. Doğal haliyle konuşuyor. Yağmeden büyümeden.
Şu parmakları, şu parmakları diyor kes diyor karıya.
Bizde akşam ablam vardı. Eniştem vardı. Ayşe Eltim vardı, gelini vardı.
Bu ne diyor ya, kürek gibi diyor.
Ayşe kızım vardı. Ayşe kızım diyor ama geldi. Pişirdi, kurtardı. Yudu, yıkadı, geri gitti misafirleri götürürken.
Ayşe annesi burada mı?
He. Özlem de gelecek sandım ben.
Severdik ki gelmedi.
O yıkanacak dedi.
Onun anneannesi yıkayacakmış.
Banyo yapıyor.
Bu gelmedi. Burada dedi durmaz dedi. Bir de misafirlerine gir çık durmuyor arkasından. Ondan sonra da siz ondan gittiniz. Onlar da arkadan.
He. Geciydi bayağı on biri de eve girdik on biriymiş.
He.
Sekizde gittiydik ama.
Duymayacak abla. Babam dedi ki anneme hı, tavuk gibi deneyip durma diye.
Kendi de başladı.
Sonra da kendi başladı geri.
Ama kendi de başladı.
Acım ne oluyor?
Babam aklı buyurdu. Un getiriyor. Yine un var şurada.
Her gün oldu.
Baba bozulur ne yapacaksın da getiriyor.
Baba götürüyorum dedim, götür diyor.
Bozulmaz ya, niye bozulur soğukta?
Baba üç tane oldu diyor annem. Kim harcayacak onu diyor.
Ben de alamam. Ucuk da una yatırım yapalım.
Alma tamam.
Baba ama bozulur, böcülenir. Dura dura. Biz sene, baba senden aldı da biz onu iki tane yedik.
Bilmiyor ki biz.
Bir onu yedik, bir diğer yedik.
Allah Allah.
Ben iki televizyon aldım iki sene oldu.
Vallahi bizim evde bir şimdi gelir gelmez un var.
Alamazsam diyor sonra diyor, korkuyor.
Hamur makinesini
Ya nasıl alamıyor? Alır bir tane onu alamayacak mı?
hamur makinesi bile çalıştırmaz bizim ev diyor. Mıcıcık. Sabahına
Vallahi zo zoba pek doluydu. Çıktılar, ellerine sağlık. Yakıyor, kömürde kızdırmıyor.
Kömür yanmıyor ya.
Nasıl çatır tat, çatır çatır yandı şimdi.
Diri diri döküyor, diri diri döküyor kömürleri.
Şimdi, şimdi çatır çutur diyordu.
Sabahına, sabahına bir kömür döktüm. Vallahi hep yanacak.
Kömür dökmen dedim dün ben. Anneme dedim yine dökmüş.
Yok yok, çünkü zobanın şeyini, kovasını çıktım.
Ha.
hani bir takipçimizin de selam var babama, anneme. Halil amcama dedi geçmiş olsun dileklerimi götürdü sabahına.
Aleyküm. Aleyküm selam.
Yaşarım olsun diye açmış. Konuştum, selam söyle dedi.
Benden de onlara, herkese selam.
Anneme gidecek dedim ablamla dedim.
Aleyküm selam. Getirip gönderen sağ olsun. Onlar sağ olsun.
İşte şurada ekmek var.
Abla sen videomuzu şey durdur. Gel sen de tepsine ye.
Ben çay içeceğim. Hiç acıkmadım ki ben.
Tamam gel tepsine ye.
Gayrı herhalde oruç yiyse vuruldu bana.
Bak.
Hiç canım istemiyor.
Hmm.
Bak.
Yerken aklıma oruç geliyor hemen.
He, insanın şeyine iyileşiyor işte.
Şey soğuk.
Şey de durur. Yemedim de. Cacık neyi var annem dolabında?
Ne acıyor kız?
Cacık mı anne o ne?
Ha?
Açtın mı? Babamızın için şişitme pasakla mendiller. Değerli izleyicilerimiz, kıymetli bacılarım, kardeşlerim. Biz annemgilden geldik. Daha ablam orada. Eniştem geleceğimiş, eniştemle beraber geleceğimiş o. Ben de kıymalı makarna yapacağım. Hüseyin Usta aç, Esile aç. Hani ben de açım, orada acıcık atıştırdıydık. Yoğurt koydum, kıymalı makarna yapacağım. Salatayı diyorum yanına da, çoban salatası, domates, biber, salatalık, kuru soğan. Sizler ne, ne ettiniz diyemedim de.
Bu gece sahura kalkacak. İlk sahurumuz olacak. Sizler ne yemekler yaptınız? Ramazan hazırlıklarınızı yaptınız mı değerli izleyicilerimiz? on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerifimiz gelmiş, hoş gelmiş. Hacı Mevlüt abi ölmüş.
Hmm.
Nasıl mübarek günde öldü, Cuma günde. Sen ne oldu ya? Suyun üstünde ahır görmüş.
Ben vallahi geldim.
Şişmeye açmaya uğraştım bir mandıraydı.
Bir gıcık yatayım dedim. Ondan sonra da geri yatmadım.
Evde miydin sen içeride?
He.
Kilit şeyde duruyor ama benim kodum birdeydi. Kendi kilidini mı açtın?
Benim var ya kilidim.
Onlar mı açtın?
He. Ondan sonra gittim ahıra, hayvanın pisliğine battım.
İyi.
Ondan sonra pürünüzü tüpe taktım. Icık orada uğraştım.
Şey, şöyle mi değiştiğimiz tüpe?
Bak, saz dağı tüpü çıkardım.
He.
Ondan sonra ona taktım. Bayağı bir uğraştım. Yalnız gelmedi.
Kendinden gelecek demek. Isıdan gelmiş. Bak daha yeni açtım geldim ki bir.
He.
Foş diye nasıl indi? Esra'da hemen banyoya gitti.
Nasıl sıcak su var ama.
Başını çocuk banyoya yaptım.
Ondan sonra
Şöyle salatalık şöyle. Hiç soymayayım zaten taze.
hayvanın yemini samanına verdim.
Şöyle az iri doğrayıyorum.
Sağdım, tanayı emzirdim.
İyi.
Ondan sonra köpeğe süt verdim.
Çilaya He.
Şila mı? He şila, köpek şila neyse.
Küçük minik.
Ondan sonra iki tane tavukları dıktım.
Tavukları tıktım de.
İki tane şey getirdim. Kuva getirdim, soba kuvası. Komur getirdim.
Ben de çamaşırlar topladım.
Ondan sonra
Yaşar'ın çamaşırını attıydım makineye. O yıkamış geri Yaşar'ın beyazlarını attım. Çocukların makinesi don. Yaşar onun sabahının valizine beraber getirdi. Çocuklarınınki de getireydim dedim ben Fulya'nınkini, çocuklarınkini. Hani benimkileri bir yıka dedi. Onları da getireceğim dedi. Yaşar'ın beyazları yıkanıyor ince. Sabahına bir Fulya'yla konuştum. Armeni sevdim, Hüseyin'e yazı sevdim kahvaltı yaparken. Ondan sonra bir Ayşe kızımı açtım, ulaşamadım. Sonra geri aradı. Özlem Alyam'la konuştum. Geri annemgilde de konuştum Ayşe'yle. Uf, şaka kestim olur.
testereli değil mi?
Testeresine kalmamış ki bunun. Soğanlar hep soğuk almış, hep. Patatesimiz
Adamı bile soğuk aldı ya. Sen ne diyorsun?
Patatesimiz ne soğuk aldı değerli izleyicilerimiz. Dün getirdim bıçağın altında gıcır gıcır diyor vallahi. Bir de öbürlerine diyorum şişsem de baksam onlarda da var mı ki?
Ekmek gayrı ne zaman satılır ki? Akşamüstü mü satılır?
Ne ekmeği?
Şey, çarşı ekmekleri. Oruç geldi ya gayrı.
Yo.
Yine aynı mı hala?
Aynı satılır. Ayaklarım dondu la.
Şu makarna da karışacak. Neyse bacılarım, kardeşlerim. Ben videomu usulca sonlandırayım. Makarnamız orada kaynıyor. Ben burada salata yapıyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Özlem'in yaşantısında kalın. Allah'a emanet olun. Herkese iyi sahurlar, hayırlı Ramazanlar. Yarın orucuk. Şimdiden tutmuş olacağımız oruçlarımızı Rabbim katında kabul etsin inşallah. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Ee, bir de şey diyeyim baclarım, videoyu iftardan önce mi atayım, iftardan sonra mı atayım? Yorumlara yazın. Ben de ona göre atayım. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Herkese iyi akşamlar.